Herkesin eline sağlık arkadaşlar. Kolay gelsin. Bu iş tamam. Benimle evlenir misin?
Ben hazırım. Murat? Hatice abla, Murat'ı gördün mü?
E çıktı ya Murat Bey kuzum, haberin yok mu senin?
Yo.
E, biraz önce hızlı hızlı arabasına binip gitti. Haberin var sandım senin.
Haberim yoktu. Tamam abla, sağ ol.
Ah, çok güzel olmuşsun Nazlıcığım. Harika gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Çıkıyor musunuz?
Çıkacaktık ama Murat tek başına çıkmış konaktan.
Aa, nereye gitmiş?
Bilmiyorum ki.
Bir şey söylemedi mi sana?
Hayır, yani belki bir bilginiz vardır diye size sormaya geldim.
Aa, yok, ben de bilmiyorum. Allah Allah. Merak ettim şimdi.
Murat Bey.
Mesaj atan sen misin?
Evet benim.
Kimsin sen?
Attığı iftiradan pişman olmuş biri.
Ne iftirası? Bu attığın mesajda ne demek istiyorsun anlat.
O gerçeğin ta kendisi Murat Bey.
Ne gerçeği?
Cemre Hanım'la Melih Bey hakkında bilmeniz gereken şeyler var. Daha fazla susamam. Çok pişmanım. Bugün burada size her şeyi anlatacağım. Ama önce şunu bilin siz. Karınız sizi aldatmadı. Hepsi benim suçum. Cemre Hanım aslında size hiç ihanet etmedi. Ben bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Vicdanım çok rahatsız.
Vicdan muhasebeni kendin yap. Bana ne olduysa onu anlat. Her şeyi.
Ben Cemre Hanımların hastanesinde çalışıyordum. Ameliyathane hemşiresiydim. Bir gün bir hata yaptım. İstemeden. Ama ameliyat esnasındaydı ve hata kaldırabilecek bir durumda değildik. Melih Bey bu hatayı telafi etti ameliyat sırasında. Ama daha sonra Cemre Hanım'a bir rapor sundu. Cemre Hanım da bunun kabul edilebilir bir hata olmadığını söyleyerek işten çıkardı beni. İşsiz kalmak bir yana kötü bir referansla iş aramak hiç kolay değildi. Çok zor zamanlar yaşadım. Melih Bey'e de Cemre Hanım'a da çok kin duydum. Yaşadıklarımın bedelini onlar da ödesinler istedim. O yüzden de onlara bir iftira attım.
Niye inanayım sana? Tanımıyorum bile seni.
Hikayemi doğru olup olmadığını öğrenmeniz kolay. Hastanede hala çalışan arkadaşlarım var, sorabilirsiniz. Yaptığım hatayı Cemre Hanım tarafından hastaneden kovulduğumu söyleyeceklerdir. Ben anlatacaklarımı tamamlayayım. İnanıp inanmamak sizin bileceğiniz iş. Kovulduktan sonra Cemre Hanım'ın babası Selim Bey'le görüşmek istedim. Ama o kızının kararının üzerine benimle görüşmeyi kabul etmedi. Ben de bu kadar güvendiği kızının ve manevi oğlu Melih Bey'in Selim Bey'in gözündeki itibarını yerle bir edecek bir yol aradım. Cemre Hanım'la Melih Bey arasında bir ilişki varmış diye iftira attım. Önce Melih Bey'in ağzından Selim Bey'e bir mektup yazdım. İsmini veremeyeceğim bir arkadaşım aracılığıyla Cemre Hanım'ın hastanedeki özel eşyalarından birkaçını alıp Melih Bey'in yazlık evine yerleştirdim. Ama bunlara gerek de kalmadı. O kaza oldu. Cemre Hanım'la Melih Bey öldüler. Onlara ne kadar öfkeli olursam olayım bunu istemezdim. Ben sadece bana yaptıklarının bedelini ödesinler istedim. Bir de çocuğum çok hasta. Allah cezamı verdi. Çok pişmanım, çok. <laughs> Ben bu yükü daha fazla taşıyamıyorum. O yüzden size anlatmak istedim.
Arayalım bakalım neredeymiş. Cevap vermiyor. Sana önemli bir iş olduğundan filan bahsetmiş miydi?
Yani yüzük bakmaya gidecektik yalnızca. Bildiğim kadarıyla başka bir plan yoktu.
Allah Allah, neden böyle yaptı anlamadım. En azından sana bir haber vermesi gerekirdi değil mi?
Yani acil bir işi çıktı herhalde. Yoksa yapmazdı böyle.
Bence yapmamalıydı böyle bir şey. Söylemeliydi sana. Hem de böyle önemli bir planınızın olduğu bir gün. Olmadı.
Merhaba.
Tamam mı?
Tamam. İstediğiniz gibi anlattım her şeyi.
Peki Murat ne dedi? İnandı mı her şeye?
İnandı, inandı.
Emin misin?
Eminim. Görmeliydiniz. Adam allak bullak oldu.
Güzel. Güzel. Al bakalım paranın geri kalanı. Bana bak. Bir aksilik çıkarsa seni bulurum.
Merak etmeyin. Hiçbir aksilik çıkmayacak.
Peki. Tamam, ortalarda görünme. Hadi.
Tamam.
Murat'ı Nazlı'dan uzaklaştırmanın tek bir yolu var. Cemre'yi Murat'ın gözünde aklayacağız.
Ne?
Murat Cemre'ye tuzak kurulduğunu, aslında Cemre'nin onu aldatmadığına inanacak.
Ama iyi de Aslı teyze, Cemre Murat'ı aldattı.
Biliyorum.
E o zaman bunu neden yapacağız? Yani Cemre'yi neden aklıyoruz Murat'ın gözünde?
Çünkü o zaman Murat karısının yasını tutmaya başlayacak. Nazlı'nın bir önemi kalmayacak.
Ya Aslı teyze, Nazlı ile Murat'ı uzaklaştırmanın başka bir yolu yok mu gerçekten?
Bence yok. Eğer başka bir yolu olduğuna inansaydım onu denerdim.
Yok Aslı teyze, ben bu yolun doğru bir yol olduğunu düşünmüyorum.
Bana güven Melek. Eğer Cemre Murat'ı aldatmamış olsaydı, Murat yeni bir aşka bu kadar kolay başlayamazdı. Şimdi her şeyi başa döndüreceğiz, farkındayım. Ama Murat'ı kazanacağız.
Tamam. Evet, Cemre'yi aklayınca Murat'ın gözü Nazlı'yı görmeyecek. Ama başkasını da görmeyecek Asude teyze.
Kendin için her şeyin daha zor olacağından endişelisin, farkındayım. Ama Melek'ciğim, dişimizi sıkmamız lazım. Murat'ı kazanmak için ya bu yolu deneyeceğiz ya da onu tamamen kaybedeceğiz. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum Melek, sen hiç merak etme. Önce Nazlı ve bu konuda da Murat'ın güvenini kazanmak zorundayız. Ondan sonra da bu planı uygulayacağız. Sen şimdi söyle bakalım. Benimle misin?
Umarım bu uğraşlarıma değer Asude Hanım. Umarım.
Açmıyor bir türlü. Neyse. Müsait olunca döner herhalde.
Herhalde.
Müsaadenizle.
Murat değil, bir arkadaşım arıyor. Alo Melekciğim. Güzel haberlerini bekliyorum canım.
Asude teyzeciğim, haberler güzel değil. Harika. Murat şu an her şeye inanmış durumda. Kadın işini iyi yapmış.
Bundan sonrasını izleyip görelim bakalım. Ne demişler Melekciğim? Sel gider, kum kalır. Her şey bittikten sonra evine geri dönmüş olacaksın. Yeniden, hatta eskisinden daha sağlam bir biçimde başlayacağız hayatımıza. Sen, ben, Murat, çocuklar. Biz çok güçlü bir aileyiz Melekciğim. Buna inan.
İnanıyorum Asude teyze. Ve ne olursa olsun her koşulda yanınızdayım. Görüşürüz. Hadi bakalım.